Herkese merhabalar arkadaşlar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin aşırı güçlü olduğu on ecchi animeyi derledik. Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen.
この日、俺は生まれて初めてヒーローになりたいと思った。
beş yıl önce Keiseichu olarak bilinen uzaylı varlıklar dünyayı işgal etti. Türler tehlikedeyken Keiseichu insan ırkını yavaş yavaş yok edecek ölümcül bir planla dünyayı ele geçirmeye kararlı. Bu plan insanlığın cinsel dürtüsünü ortadan kaldırmak. Keiseichu'sun planına yanıt olarak yalnızca yüksek düzeyde erotik enerjiye sahip olanların maksimum kapasitesinde kullanabileceği güçlü bir silah olan H C Eros cihazı geliştirildi. Keiseichu'ya karşı muazzam bir nefret besleyen bir lise öğrencisi olan Retto Enju, onlara karşı savaşmak ve insanlığın korunması için bir grup olan H X Eros kullanıcısına katılır. Bir güç kaynağı olarak erotik enerjiye dayanan donanımları ile ekip herhangi bir zamanda savaşa hazır olmalarını sağlamak için yüksek libido düzeylerini korumak için birlikte çalışmalıdır.
もう早く行っちゃってよね。
Hida Kizuna Heart Hybrid Gear yeteneğine sahiptir. Ancak bu onu özellikle önemli kılacak kadar güçlü değildir. Ablası onu öğrencilerin çoğunun son derece dar pilot kıyafetleri giyerken başka bir dünyadan işgalcilerle savaşmak için Heart Hybrid Gear yeteneklerini kullandıkları stratejik bir savunma okuluna transfer olmaya çalışıyor. Kizuna'nın dövüş yeteneği yeterli değildir ancak kız kardeşinin başka bir planı vardır. Görünüşe göre Kizuna ile erotik deneyimler yaşamak kızların enerjilerini yenilemelerine veya güçlemelerine izin verecektir. Görünüşe göre Kizuna'nın yeni okul hayatı utançla dolu olacak. Shungo Ninomiya evde ablası Ryoko ile birlikte yaşayan sıradan bir lise öğrencisidir. Ancak Mayu Tsukimura adlı sevimli bir kız asgari sınıf bir helikopterle okulun kampüsünün ortasına indiğinde Shungo'nun hayatı normal olmaktan çıkar. Görünüşe göre Ryoko bu kızı ağabeyi Mihiro ile birlikte Ninomiya evinde yaşaması için gönderdi. Ancak yeni gelen kardeşler biraz özeldir. Mayu aslında bir succubus ve erkek kardeşi bir inkubustur. Ve sanki koşullar yeterince sorunlu değilmiş gibi Mayu androfobi ile sakat kalmıştır ve kız kardeşinin emriyle bunun üstesinden gelmesine yardım etmek için Shungo'ya kalmıştır. Ryoko, Mayu'yu Shungo'ya daha yakın olmaya zorlamayı planlıyor ve bunu yapmak için aynı yatağı paylaşmaları ve hatta birlikte banyo yapmaları gibi bazı şüpheli yöntemler uygulayacak. Öğrenci Konseyi Başkanı Reika Hojo, Ninomiya ailesinin yeni hizmetçisi olarak geldiğinde ve Shungo ve Mayu ile cinsel içerikli eğitimini engellemek için hiçbir şeyden vazgeçmediğinde durum daha da karmaşık hale gelir. Tüm bu tuhaflıkların bir anda ortaya çıkmasıyla Shungo'nun sıradan hayatı tam bir kargaşaya sürüklenmek üzeredir.
Maskeli süper kahraman Strangers'ın yardımıyla bir otobüs kaçırma olayından kaçtıktan sonra Yuta Iridatsu ruhunu vücudundan ayrılmış ve sapkın bir kedi ruhu olan Chiranosuke'nin gözetiminde bulur. Bir ruh olarak Yuta vücudunu geri kazanmak ve diğer sakinleri gözlemlemek için evi olan Korei evinde dolaşır. Narugino'nun iç çamaşırlarına bir göz attıktan sonra Chiranosuke, Yuta'ya külot görünce katlanarak güçlendiğini açıklar. Bununla birlikte henüz bir ruhken başka bir çift görürse gücü bir asteroidin dünyaya çarpmasına, dünyanın sonunun gelmesine ve arkadaşlarını öldürmesine neden olacaktır. Punchline, Korei House'u sakinlerini ve dünyayı sona erdirmeye çalışan kötü bir örgütü çevreleyen gizemleri çözerken Yuta'yı takip ediyor. Yuta herkesi kurtarabilecek mi yoksa her zaman var olan külot tehdidi onların kıyametiyle mi sonuçlanacak?
急にそんな妹なんて。あっ！
Basara Tojo'nun zor yoldan öğrendiği gibi yeni üvey kız kardeşinizle banyoda karşılaşmak iyi bir ilk izlenim bırakmanın en iyi yolu değildir. Babası aniden iki güzel kız eve getirip onları yeni kardeşleri olarak tanıtınca Naruse kardeşleri ailesini kabul etmekten başka çaresi kalmaz. Ancak görünüşte normal olan bu kızlar kendini iblis olarak ortaya koyduklarında Basara iblislerin yeminli düşmanları olan Kahramanlar Klanı'nın eski bir üyesi olduğunu ifşa etmek zorunda kalır. Ancak yeni kız kardeşlerine bakmaya başlayan Basara bunun yerine güçleriyle onları korumaya karar verir ve Mio ile ona göz kulak olması için bir usta hizmetçi sözleşmesi yapar. Kahramanlar onun her hareketini ve düşman iblislerinin sürekli tehdidini gözlemlerken Basara yeni aile üyelerini korumak için imkansızı yapmak zorundadır. Dahası koruyucunun kendisi bugüne kadar peşini bırakmayan kendi karanlık sırrını saklamaktadır.
赤い。あの人の髪と一緒だ。
Lise öğrencisi Issei Yudu, hayatına verimli hiçbir şey yapmayan, kadınları dikizleyen ve bir gün kendi haremine sahip olmayı hayal eden sıradan sapıktır. Issei'yi acımasızca öldüren düşmüş bir melek olduğu ortaya çıksa da güzel bir kız ona çıkma teklifi ettiğinde işler Issei'nin için iyice iyiye gidiyor gibi görünüyor. Bununla birlikte birinci sınıf bir şeytan olan güzel son sınıf öğrencisi Rias Gremory, Issei'yi okulun okült araştırma kulübünün saflarına alarak onu hizmetkarı olarak canlandırdığında ikinci bir yaşam şansı elde eder. Yavaş yavaş yeni hayatına alışan Issei, meleklerin ve şeytanların şiddetli dünyasında hayatta kalabilmek için eğitim almalı ve savaşmalıdır. Her yeni macera High School D X D'de yeni hayatını arkadaşlarından ve ailesinden bir sır olarak saklarken yeni yoldaşlarıyla pek çok komik ve riskli anlara yol açar.
冷たい。でもそれが気持ちいいのよね。
Yoichi Karasuma tüm hayatını dağlarda, yükselen rüzgar, kutsal rüzgar, kılıç ustalığı tarzında eğitim alarak geçirdi. Öğrenecek hiçbir şey kalmayan Yoichi babasının rehberliğinde bu teknikte ustalaşmayı başarır. Yoichi eğitimine devam etmesi ve modern toplumu anlaması için şehirde bulunan yeni bir dojoya gönderilir. Ne yazık ki Yoichi'nin günümüzde nasıl davranılacağı veya birileriyle nasıl konuşulacağı hakkında hiçbir fikri yok ve tuhaf konuşmaları ve geleneksel kıyafetleriyle bir samuray gibi davranıyor. Dojo'da Ikaruga kardeşlerle yaşamaya giden Yoichi başkalarıyla nasıl etkileşim kurulacağı konusunda hiçbir fikri olmadığı için sürekli olarak komik yanlış anlaşılmalara maruz kalır. Bu anime Yoichi yeni hayatına tökezlerken ve yeni ailesiyle modern dünyada nasıl yaşayacağını öğrenmeye çalışırken onu takip ediyor. Fantastic M M O R P G Cross River söz konusu olduğunda hiçbir Demon King Diablo'nun gücüyle boy ölçüşemez. Oyunun en nadir eserlerine ve rakipsiz bir oyuncu seviyesine sahip olarak onunla yüzleşecek kadar aptal olanı alt eder. Ancak korkunç ününe rağmen Diablo'nun gerçek kimliği herhangi bir sosyal beceriden yoksun, içine kapanık bir oyuncu olan Takuma Sakamoto'dur. Her gün umutsuz rakipleri yenen Takuma sanal hayatından başka hiçbir şey umursamıyor. Ta ki bir çağırma büyüsü ona aniden Diablo'nun görünümüne sahip olduğu başka bir dünyaya götürene kadar. Takuma en sevdiği oyunu andıran bu yeni dünyada onu çağıran iki kız tarafından karşılanır. Bunlar Minion Pantheri, maceracı Rem Galeo ve koca memeli elf sihirdar Sher El Greenwood'dur. Ona boyun eğdirmek için bir köleleştirme ritüeli gerçekleştirirler. Ancak büyü geri teper ve bunun yerine onların kölesi olmalarına neden olur. Durumun her zamankinden daha garip hale gelmesiyle Takuma tehditkar iblis kral olarak yeni varlığına uyum sağlamayı öğrenirken sözleşmelerini feshetmenin bir yolunu bulmak için kızlara eşlik etmeye karar verir.
懐かしい匂いがした。
Japon folklorunda Tsukumogami ruh kazanmış, canlanmış ve kendinin farkında olan bir nesnedir. İki tür Tsukumogami vardır. Sahipleriyle uzun yıllar uyum içinde gelişen olgun Tsukumomo ve yalnızca belirli insanların yıkıcı isteklerini yerine getirmek için doğmuş erken ruhlar olan sapkın Amosogi'dir. Kazuya Kagami annesinin ölümünden sonra obisini hiç yanından ayırmadı. Evde veya okulda olsun her zaman yanında güvende tutar. Bir gün bir peruk Amasogi ona saldırdığında neredeyse hayatını kaybedecekti. Her şey bitmiş gibi göründüğünde değerli Obi onu savunur ve güzel bir kıza dönüşür. Kendisini Kazuya'nın annesine ait bir Tsugumomo olan Kiriha olarak tanıtır. Kiriha'nın gelişiyle Kazuya daha önce hiç görmediği bir gerçekliğe, tanrıların ve Tsugumogami'lerin olduğu bir dünyaya girer.
お勤めご苦労様。
Yuji Kazami, Mihama Akademisi'nde yeni kabul edilen bir transfer öğrencisidir. Sıradan bir lise hayatı yaşamak ister ama Mihama Akademi tam tersi olduğu için bu hayali kısa sürede gerçekleşmeyebilir. Sadece müdür ve hepsi kız olan diğer beş öğrenciden oluşan Yuji, sosyalleşmek kaçınılmaz olduğundan her biriyle tanışır ve kişilikleri hakkında daha fazla şey keşfeder. Yavaş yavaş akademiyi işgal eden küçük öğrenci grubunun ardındaki gerçeği öğrenmeye başlar. Her birinin dünyada saklanmış kendi travmatik deneyimleri vardır. Mihama Akademi bu kızlar için bir yuva görevi görüyor. Onlar ağaçlarından dökülen ve çürümeye başlayan meyveler kendilerini kurtarmak için katalizör olmaya Yuji'ye kalmıştır. Ancak kendini bile kurtaramazken başka birini nasıl kurtarabilir ki? Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın lütfen. Bu arada yorum ve görüşlerinizi her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.